Önce kesinti oldu. O yüzden şimdi tekrar açtım videoyu.
Bak. Bak.
Ne oldu Talha?
Bak.
Tamam.
Ama kötü oluyor değil mi?
Allah'ım.
Çok saçma bir şey oldu. Evet, bence de onu yapmam gerekiyor. Onu değil.
Saldırdık bakalım. Ve tabii ki de alıyoruz arkadaşlar.
Outpost oldu.
Marmaris Anlaşması'yla tüm topraklarını alalım. Augsburg'un. Hemen ordularımızı geri çekelim. Şurada hemen ordumuzu dağıtalım. Paramız biraz biriksin. Hemen 50 tur yapamıyorum.
Böyle mi olsun? Ama kötü oluyor.
50 tur tamam.
Buradan yapılmıyor ki oğlum, gel gel.
Asimilasyon işlemimizi başlattık arkadaşlar. Aslında hemen Nuremberg'i mi de alsak? Hemen askeri yerleşimimiz varken. Nuremberg. Çünkü burada Würzburg var, Bavyera var. Bunları alabilirler. Mesela Ulm, Ansbach, Nuremberg, Würzburg, Palatine, Salzburg, İsviçre Konfederasyonu gibi.
Aklımda buradan işte.
Sonra Milano'yu alıp Ceneviz, Lugano, yani İtalya'ya açılacağız arkadaşlar.
Evet bak buradan işte.
Yani buraları toplayacağız. Eski Ulm. Bak şuradaki toprak arasından yapacağız arkadaşlar.
Uy, efsane bir şey buldum. Bence gel Beşir.
Bakın gelirimiz artıyor. Neden? Asimilasyon işi. Neden? Hala da benim senden askeri yaşamım var mı? Yok. İlişkimiz kaç? 12. Ben seni alacağım dayı.
Oha, gerçekten buradan çok güzel şeyler yapılıyor.
Şuradan.
Oha, Dream Shake buldum.
Abi seri bitti.
Bir dakika dayı. Geri.
Evet, ben yeni çekeceğim. Çok kötü kafam dönüyor.
Sen bana bu toprakları alma. Beni vasal yap. Bir de benden savaş tazminatı al.
Bekle lan.
Anlaştık mı dayı? Kabul etti lan. Kabul etti. Kabul etti. Arkadaşlar artık Ansbach'ın vasalıyız. Ama seri bitmedi. Güçleneceğiz Ansbach'a. Bağımsızlık ilan edeceğiz. Zaten bize bir şey yapamazlar.
Oha saçıma bak lan.
Hedef Ulm. Şimdi önce eyalet istikrarımızı bir açalım. Augsburg'da %60'a düşmüş. Birazcık paramız biriksin. 441 yeter. Evet, şu anlık iyi gidiyoruz. Sadece Ansbach yenilgili. Şimdi Ulm. Senin kaç bin ekonomin var? 12 bin. Sana yaklaşık bir 6 bin.
Hadi.
Nereye girdim?
Yegen görüşürüz.
Görüşürüz dayı. Dayım geldi arkadaşlar. 1380. Ulm'a karşı Ansbach'ı davet ediyorum. Hı. Tamam. Tamam. Ha. Topraklarımı burada. Çevir. Dayı. Bura.
Arkadaşlar barış anlaşmamızı yolladık. Şimdi Ansbach. Sen bana bunu ver. Ben de sana 1395 altın vereyim. Kabul etmedi. Abi ama açılacak yerim kalmadı. Benim. Bu ne lan? Niye orada? Dur. Bir sefer Palatine. Savaş ilan edeceğim. Ansbach'a da. Lan! Oğlum bir dakika, bir dakika. Oo. Ben otomatik olarak oraya saldırdım ya. Ansbach'a da savaş ilan ettik. Abi. Seri bitmiştir. Abi. Abi. Vasallaştır lan beni. Aa, bir dakika lan. Tübingen'i al. Kabul etmedi. Valentine. Seninle barışalım bak. Ansbach. Barışalım. Beni tekrar vasallaştır. Tekrar savaş tazminatı al. <laughs> Aynı durumu iki kere yaşadık arkadaşlar. Çok değişik oluyor ya. Daha tamam, %100 istikrarlı. Würzburg. 21.000 ekonomin var. Sana 20.000 para biriktirip dalsam.
Yeter herhalde. 19.000, 20.000 oldu. 2023 ordu burada. 2023 ordu burada. Evet. Tam olarak 4046 kişilik bir orduyla Würzburg'a savaş ilan ediyorum. Saldırıyorum. Burada kale var değil mi? Bakayım. Kale birinci seviye. Tamam. Saldırmalarını bekleyeceğiz. Alamadılar. Biz saldıralım. Aldık. Geri çekil. Saldır. Yes. Yes. Würzburg. Ah be. Bütün toplam. Savaş tazminatı alalım o zaman. 328 kişilik ordumuz Tübingen'e dönsün. Evet. Şu an Würzburg'u da alırsak artık Ansbach'ın 21.000 ekonomisi, bizim 28. Ansbach'ın 96.000 nüfusu, bizim. Oğlum biz Ansbach tam 1000 kat daha iyiyiz lan. Neyse arkadaşlar, bu bölümde burada bitsin. Bir dahaki bölümde kaldığımız yerden devam edelim. Şu 328 kişi orduyu da terhis edelim. Şimdi bakın gelirimizin artışını izleyin. 600 oldu. Yok. Hastalık mı çıktı? Yuh lan. Bütün Avrupa'da veba var. Bir dakika, bir dakika. Kolonileştirmişler burayı. Ana Yunanistan'ı Venedik. Çorlu'ya kadar Macaristan. Oğlum bu Napoli hep Osmanlı kurma peşinde. He. Bu Napoli Krallığı hep Osmanlı kuruyor arkadaşlar. Neyse bu bölümde burada bitsin. Görüşmek üzere. Bay bay.